Bulunduğumuz bu arsamız bin altı yüz otuz metre müstakil tek tapuludur. Müthiş bir konut yapacak yüzde beş imarı olan ev yeridir arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi yerimiz köy merkezine sadece iki yüz elli metrelik bir mesafededir. Aynı zamanda yüzde kırk imar sınırına da yüz metre mesafededir. Yerimizin ana asfalta otuz dört metre cephesi vardır. İlk imar genişlemesinde yerimiz arsa olacak ilk parsellerden bir tanesidir arkadaşlar. Şebeke suyu, elektrik direkleri gördüğünüz gibi başında hazırdır. Sorunsuz ev yapmak isteyenler elektrik olsun, su olsun, asfalt cephe olsun, yerim dört dörtlük, çapı düzgün olsun ve manzarası olsun, yerleşime de yakın olsun diyenlere fırsat, satılık, müstakil tapulu, imarlı ev yeri.